İnternet üzerinden mübarek sohbetlerini dinlemenin maddi ve manevi faydası ve kazancı nedir? Biz bir yoldayız ve yalnız değiliz. Bizim sohbetlerimizde Hazreti Bediüzzaman, Sultan Feyzi Kastamoni, Hüsrev Efendi, Hulusi Efendi başta olarak Gavs-ı Geylani, İmam Zeynül Abidin, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Ali daima hazır bulunurlar. Bizim sohbetlerimizin özelliği budur. Bizim sohbetlerimiz e, hikaye okumak değil, roman okumak değildir. Biz bir silsilenin ucuyuz. Bir silsile başlamış, kopmuş geliyor. Biz de burada onun ucuyuz. Hazreti Fahri Cihan Aleyhisselatü Vesselam, İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynül Abidin, Gavs-ı Geylani, Bediüzzaman Said Nursi, Sultan Feyzi Kastamoni. Bu silsilenin ucuyuz. Buraya bağlı olarak ders yapıyoruz. Onun için internetten dinlersen bu sohbetin ucundaki sohbeti, yani o büyük silsileyle beraber o sohbeti dinlemiş olursun. İster burada dinle, ister orada dinle. Elbette merkezinden dinlemenin ayrı bir özelliği var. Çünkü sohbetlerde niyet, nazar, hakikat. Hakikat nasıldı?
Nur, nazar.
Nur, nazar, hakikat. Nur, nazar, hakikat. Hakikatini alırsın. Nurunu da alırsın. Nazarı sohbetin bizzat kendisinde olan yerde alırsın. Nazar bizzat canlı olarak bulunan yerden alınır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sahabesinin özelliği nazarı almışlardır. Sultan kainatın Efendimizin nazarına muhatap olmuşlar. Sahabelik oradan geliyor. Peygamberimizin mübarek nazarı ona değmiş. Nazar odur. Yani burada hem nur, hem nazar, hem hakikat var. Bunun dışında dinleyenlerde nazar hariç nur ve hakikat vardır. <clears throat>
Efendim hanımlar için de hanımlar için de bu nazar,
Hepsi aynı. Hiç farkı yok.
yani bu şey hanımlar gelmediği için, gelemeyeceği için.
Biat edenler nazardan istifade ederler. Biat edenler hanımlardan, onların çünkü özelliği var. Yani şeyi var, mazereti var. Biat edenler nazara müstaharak olurlar. Nazardan istifade ederler.
Zira dinlediğimiz sohbetler bizleri çok mesir ve bu, bu ferahlık, bu mesruriyet dediğim şeyden, özellikten geliyor. Biz şimdi kalemin ucuyuz yani. Burada bir yazı yazıyoruz. Ama bize yazdıran, bunu yazdıran bu silsile. Bu silsile bize burada yazı yazdırıyor, konuşturuyor yani. Onun için bizim bizim buradaki yaptığımız sohbetler, Risale-i Nur, onun için ben diyorum, dua isteyenler mutlaka buraya bir ismini yazdırsın buranın şeyine. Kütüğe bir ismini yazdırsın yani. Ehemmiyeti var bunun. Bunun ehemmiyeti var. Burada o silsile hazırdır. Bu, o silsile burada hazırdır. Biz onların yolunu, onların e, ilk basamağını teşkil ediyoruz şimdi burada.